o eski hülyaların sahile vurduğunu yakama bir muamma taktığım gün hatırla. Gurbetin mahşerimde bir sıla bulduğunu dağlar gibi eriyip aktığım gün hatırla. Nereden bileceksin şehrin sokaklarında kaybolan ışıkların gözlerim olduğunu? Her seher yüreğimde açan karanfillerin... ...her akşam ellerimde sararıp solduğunu nereden bileceksin? Kim bilir belki bir gün kapıma geleceksin. Siyah tüylü martılar yorgun pencerelerde... ...benimle ağlayacak, benimle güleceksin. Göğsümde ızdırabı deniz fenerlerinin hayatımda fışkıran hüznüne gömüleceksin. Her şairin bir gülle bahtiyar olduğunu... ...bir sana, bir göklere baktığım gün hatırla. Gönlümün kahrın ile ihtiyar olduğunu... ...sigaramı sessizce yaktığım gün hatırla. Bilemezsin içimde bir denizdir yaşamak Sen denizin en uzak noktasında şen şakrak Ben kırgın dalgalarla avunurum derinde Gemilere yosunlu mendiller bağlayarak Nereden bileceksin fesleğen köklerinin her cahi bulutlarla bu sandığını? Ansızın kayıveren yıldızların ardında uslatı bekleyen bir kalbin yandığını nereden bileceksin? Yağmura boyun büken susuz topraklar gibi kim bilir belki bir gün kapıma geleceksin sinesinde bir vefa, bir sırrı saklar gibi. İnfazına yürüyen ölü tutsaklar gibi gözlerinin hicranlı yaşını sileceksin. Tatlı bir rahiyanın göklerde dolduğunu ırmaklara karışıp aktığım gün hatırla. Gölgelerin ruhumu görüp kaybolduğunu Mavi bir şimşek gibi çaktığım gün hatırla. Gülümse ve uzaklaş çünkü anlayamazsın. Bu kopan fırtına Yusuf'un yüreğinde. Koyu bir çaresizlik ayinidir yalnızlık. Züleyha'nın menekşe büyüyen gözlerinde. Nereden bileceksin kayalara tutunan devlerin birer birer vurup öldüğünü? Rüyaları süsleyen eşsiz mücevherlerin bir dervişi görünce yere döküldüğünü nereden bileceksin? Kim bilir belki bir gün kapıma geleceksin. Kollarında kollarında rüzgarlı bir deprem karanlığı... ...kapı aralığından sessizce gireceksin. Işıldayan bu gönül şahikası önünde. Işıldayan bu gönül şahikası önünde... ...el pençe divan durup sen de eğileceksin. Bülbülün lalezardan neden kovulduğunu Bu hayal zindanını yıktığın gün hatırla Balığın susuz kalıp suda boğulduğunu Acılar evreninde Acılar evreninden çıktığın gün hatırla